Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Değil mi?
Evet.
Yanımda Uras var. Ne? Aynı adam mı? Benim aynım var.
Öldürdüm.
Ama kilimi çaldı. Şuradan. Aa, gözüm. Ben burada mıymışım? Diğeri benim burası. Diğerini de bana bul. Gel şunun üstüne bakalım. Hop, canını azalttı. Şimdi ben seçiyorum.
O da evde gidersen
Bizon Groza seçtim.
Bunu da kendisi.
Bizon ve Groza seçtim biraz. O benim, o benim, o benim. Yine kim çaldı?
Al sen öldür.
Tamam, o bende. <laughs> Bu arada tam tersi. İkimiz de birbirimize çok çaldık. <laughs> Bu silahlar çok iyi ama oyun içi, değil mi?
Evet.
Hile gibi bir şey bizon. Bizon seç.
Evet de video
O benim, o benim, o benim. Biliyorum video çektiğimizi, ben çekiyorum hatta. Biraz eğer bunu yenersek direkt win alıyoruz. Adamları bir sayı vermiyoruz.
Evet. Ben de kullanırım.
Senin sevdiğin silah seçti.
Allah kahretsin. Ay özür dilerim arkadaşlar. Dok özür dilerim.
Yo, onda bir şey yok ki. Bu mu?
Nerede de bu mu?
Uras eskiden çok fazla severdi, artık hiç sevmiyor. Ama bu haritada değil mi?
Evet. İyi ki dok silah
Gel buraya. Öldün mü?
Ölmedim.
Ölebilirsin.
Ölmedim, ölmedim. Adam nerede?
Adamı yumruklayayım mı?
Yumrukla. Ama nerede?
Burada işte önümüzde. Dur, yumruklayacağım. Ama izin vermedi.
Neden de?
Ama yumruklamama izin vermedi. Sinirim geldi. Ama senin sinirin yoktu ki.
Arkadaşlar kusura bakmayın, hastayız.
Ne kadar kalacak kaptanı acaba? Oh, kaç kat oldu lan?
Oğlum nereye koyacak lan bu? He, atak.
O da ayıp olmadı mı? Atak.
Oo, tam yanıma attı.
Hayır, benden sonra sen attın.
Tamam da tam yanıma attı.
Yok, sen de yanına atmış oluyor. Çünkü ben attım.
Bak görüyorum ben.
<laughs> Tam yanına. Burası daha başlamasına var.
Ben birazcık önde. Ben birazcık arkada.
Uy, tabanca oynuyoruz. Mükemmel ya.
<laughs> Büyük.
Kesinlikle yeneceğiz arkadaşlar.
Evet, şöyle.
O kadar iyi yeneceğiz ki.
Evet, çok iyi.
Yani 7 mermisi var, bir de 90 mermisi var. Biz bunun mermisini 5 dakikada bitir. Ne oluyor? Ne oluyor burada be?
Oğlum! Oğlum üçüncü bana vurdu.
O bende, o bende, o bende. Ben de buraya doğru koydum.
Bu adamlar küfür etmiyor diyeyim. Yemin ediyorlar adamı ya. Öldüm ya sakın.
Hayır, ölmedim. Bak.
<laughs> Aynı ölmemişti.
Ama ölmemiş.
<laughs> Ama ölmemişti.
Ama ki...
Kanki ben baktım tarafa adam. Neredesin? Öldün mü?
Yok, ölmedim. Bir tanesini öldürdüm Uras. <laughs>
Aynen kanka öldürdüm.
Adamlar iki kişiler iki sayı aldılar. Groza oynarız. Seni yok.
Asla olmaz.
UMP. Ah!
Ah senin.
Ben UMP oynayacağım. Sen de Groza oyna. Anlaştık mı?
Tamam.
Canım sıfır.
Arkadan mı vuruldum?
Canım sıfır dedim.
Bak bak bak. Belki öldüm ben.
Yukarı geldi. Ekranı böyle yaparsan ölürsün.
Böyle bir. Sor, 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 sor.
Uras seni görüyorlar şu anda. Seni görüyorlar.
Ha?
Gördüler seni. Valla. Valla.
<laughs>
Hatta video yapacağım, gördüler. Gelsene. Oh!
Öldüm. Arkada da var, önde de.
Oho, hayır.
Dedim.
Pasta hayat size güzel valla.
Hayat bana mı güzel?
Onlara güzel.
Ben geçiyorum. Bir dakika.
Uras bunu yenmemiz lazım.
Evet. Pro oynuyorlar.
Ama bunu yenmemiz lazım diyorum. Sen ne diyorsun? Pro. Ben ikili oynatıyorum bak. Sen de yap.
Yapamıyorum.
Yapabiliyorsun Uras.
Kanki ben yapamam.
Ben de kendim yap.
Heh, oynadım.
Birini aldım.
İkili oynatıyorum. Oğlum yapamadım.
Hop. Çantada keklik.
Kanki lan nasıl ikili yaptın?
Şuradaki iki silah var ya. Bak. Buraya basınca.
Tamam.
Gördün mü?
Aha gördüm.
Çok iyi oynayacağız bunu sen. Ama boşa mermi sıkma. Uras onları öldürmen lazım. Onu öldürmezsen yeniliriz. Yes. İki tane daha, iki kere daha adamları öldürürsek yendik. Yani yaşadık.
Bir daha onu, bir daha onu. Hayır ya.
Olmuyor. UMP çok iyi ama.
Ben mi geçiyorum?
He. Uras benim tarafım.
Tamam geliyor. Uy!
Öldürdüm.
Uy!
Atlarken öldürdüm.
Adam gelirken öldürdü.
Nerede diğeri?
Bilmiyorum. Hariçe beklemiyor.
Haritada zaten gözükmeyiz. Sen mi sıktın daha demin?
Yok.
Öldüm. <laughs> Biraz bir kill daha alalım.
Tamam.
Bir kill daha yaparsak beraberlik. Sana kim yenerse. Yapmamız lazım Murat. Bunu yapamazsak biz bittik.
Bende de.
Burası oraya sen de bomba at.
Attım.
Oradan adam gitti. Kutunun içinde benim yanıma gel.
Tamam.
Öldü.
Son bir tane kaldı.
Diğerini kesinlikle öldürmemiz lazım.
Görmedim. Hadi lan öldürürsün.
Nerede ki?
Önünde.
Hani önümde değil.
Benim öldüğüm yerde.
Sen nerede öldün? Yenildik. Ama yapamadım ya. Olsun. 5 kill almışım.
Ben 6 kill aldım. Ay 4 kill ya.
Hadi. Tekrar tekrar.
Sanki orada şurada Brawl Stars yenecek. Tamam da artık hayatta öyle bir şey burada da. Ben de çok.
Tamam mı? UMP kesinlikle. Bir de
İkili olsun lan. İkiliyi de al.
Aa, alamadım.
Bravo.
Olsun, bende olursa alırım. UMP ikili alacağım. Tamam mı?
Hı hı.
Yani bitti.
Nerede lan? Arkadan düşüyor.
Yok yok, o benim. Ama öldü. <laughs>
Aa! Adamlar destekliyor.
Yok.
İnşallah bir dakika sonra.
İkili.
Ben anladım oyunun kurallarını.
İki kere aynı silahlarla oynuyor, sonra diğer rakip seçiyor ya da sen.
Tamam.
Burası sende. İkisinin de canı çok az. Kit bas, kit bas, bir yere var koy, kit bas.
Tamam olabilir.
Kit bas.
Tamam. Canım full oldu. Tamam. O kiti kullanmana gerek yok. Şurada şurada arkamda. Bırak, ne yapıyor? Orada ne düşündü? Ya ikili silah yok ki burada. Arap tabancayı seçti.
Bravo ona.
Ama Arap.
Arkadaşlar siz de bravo yapın.
Arkadaşlar iyi yönlenelim. Adam atlarken vurdum. Kutunun üstünden.
Öldü.
Yok, daha canlıyım. Sana videoyu atmadan önce gösteririm. O vuruşu herkes gördü. Sana gösteririm izlemeden, tamam mı?
Tamam.
Bir de win alsaydık çok iyi olur.
Hoppa. Hoppa. Ufa.
Ne oldu?
Adam beni atlarken vurdu be.
Arkadaşlar son bir tur daha atalım. Bundan sonra bir tur daha atalım. Bitsin.
Sonradan baktım ki oynadık arkadaşlar.
Ne yapayım? İkili silah burada yok Uras.
Of ya, destansı var.
Aynen. Bunları seçtim.
Bu ne değil? Kanki bak ben iyi taktik biliyorum. Cidden cidden baktım ya. Lan! Şöyle! Gitti beni dosttan vurdu.
Yo.
Bak en büyük bak. Şöyle yaptı, ışınlandı az önce. Arkadaşlar ışınlandı.
Şu mu?
Evet o. Ama artık ışınlanamaz. Bir tane ışınlanma özelliği vardı. Başka bir şey yapamaz. Oha.
Ama bıraktı, ışınlanma var ama ışınlanmayacak galiba beni. Ah be, ışınlanmadı. Öldürür.
Işınlansana ne olur? Yine öldü. Hadi gelin şimdi son turumuzu yapalım. Son turumuzda deneyelim. Hazır ver Ras.
Arkadaşlar Eralp'in videosuna abone olun.
Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da bildirimleri açın.
Evet.
Her gün video açıyorum sabah akşam.
Vallahi ben de açmaya başlayacağım.
O YouTuber değil bu arada.
Ya arkadaşlar yaka yapıyor ya.
İki silahımız var mı? Yok, yine yok. Ama
Galiba var diyor.
vardı da o karşı takımda UMP oynadı.
UNP, ULH, UHH.
Biri şurada bu arada. Direkt buraya gitti.
Hoppa. Buradan şimdi yapmıyorum dedim.
Ya Uras kilimi çalmayaydın iyiydi be. Kilimi çalan Uras öldü. <laughs>
Huya!
Seni görüyorlar.
Beni görüyor musun?
Şaka yap. Buko'ya şaka yap. <laughs>
Ne kadar bedavadır. Ne kadar bedava.
Şaka şaka Buko'ya şaka. Baby shark tut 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 baby shark tut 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 baby shark.
Öldüğünden tutturur tutturur, öldüğünden tutturur tutturur, öldüğünden tutturur tutturur.
Ya yine mi AVM? Ya Araplar AVM'yi mi seviyor ya?
Ağaç kalmış.
AVM ile öldüren Arap. <laughs> Ah! Ne oluyor lan?
Arap dedi.
Arap dedim, canım dedikleri. Arap dedim, canım dedikleri.
Abi ben sizi <laughs> bu turda mecburi kaybetmemiz lazım. <laughs> Aham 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 aham. Evet, 107 mermi. Ah! Kim vurdu?
Ben bunu Aşık olmuşlar lan Araplar. O sırada Türkler.
Hay ben bu AVM'ye.
<laughs> O sırada Araplar ABB'yle. Hayda
O ne demek?
Bıdı bıdı bunda. Ne demek daha? Buradası.
<laughs> Ah! Kör oldum.
Ben uçuyorum. Oğlum! Bak işte. Oğlum oğlum. Ne yaptık? Özelliği varmış lan.
Görüşürüz.